Merhaba, benim adım da Alya Saftekin Çalışkan. Ee, Hadi Ham Yap firmasının kurucusuyum. iki bin on bir yılından beri sağlıklı atıştırmalıklar ve pastalar üretiyorum. Ee, bu işe girmemin en büyük sebeplerinden biri kızım. Onunla sağlıklı gıdalar üretmek için başladım. En büyük hedefim şekersiz ürünler, katkısız ürünler, temiz ham maddelerle gıdalar üretmekti. E, zaman içinde yeni bir sürü ürünler çıkardık, pastalar yaptık, atıştırmalıklar paketledik, satıyoruz. Şimdi size bugün bu ikiden bahsetmek istiyorum. Biz İstanbul içinde kutlama pastaları yapıyoruz ve bu kutlama pastalarında herhangi bir koruyucu katkı malzemesi kullanmadığımız için İstanbul dışına gönderemiyoruz. Biz de dedik ki o zaman ne yapabiliriz? Siz evlerinizde güzel pasta yapabilirsiniz diye iki tane kit yaptık. Bunları tüm Türkiye'ye gönderiyoruz ve evinizde çocuğunuzla birlikte hem çok güzel bir aktivite olacak hem de çok keyifli bir pasta yiyeceksiniz. Hadi şimdi gelin yapmaya başlayalım. Şimdi size vegan siyez unlu pasta kitimizden bahsetmek istiyorum. Burada söylemek istediğim çok önemli bir detay var. Bu pastayı yaparken hiçbir şekilde hayvansal ürün kullanmayacaksınız. Böylece hem vegan beslenenler için hem de besin alerjisi olan kişiler için ve çocuklar için harika bir pasta yapabilirsiniz. Pastanın içinden bütün detaylı malzemeler çıkacak. Gelin şimdi bir bakalım neler var. Bir detaylı anlatım kitimiz var. Cevizimiz var. Kekini yapmak için ihtiyaç duyduğunuz tatlandırıcı, ham kakao, un karışımı hepsi bunun içinde mevcut. E, aynı şekilde kremanızı yapmak için çikolata, vegan çikolatanız, siyez ununuz, un karışımınız, her şeyiniz mevcut. Yine kekte kullanacağınız zeytinyağınız da var. Pastanızı süslemek için yine vegan olarak yapılmış kurabiyeleriniz var. Süslemek için yine pipetleriniz, doğum günü yazılarınız ve bir de yağlı kağıdımız var ki bunu ayrıca anlatacağım size. Vegan pastamızı yapmak için önce nelere ihtiyacınız var? Kısaca onları söyleyeceğim. İhtiyacınız olan malzemeler hem kutunun içinde hem de broşürde yazıyor. Zaten çok az şeye ihtiyacınız var. Bir, e, bitkisel süte ihtiyacınız var. iki buçuk bardak kadar. Bir bardak suya ihtiyacınız var. Bir çorba kaşığı elma sirkesine ihtiyacınız var ve canınız ne meyve çekiyorsa o kadar. Bir tane karıştırma kabına ihtiyacınız var. Bir tane spatulanız olsa güzel olur. Bir de kek kalıbınıza ihtiyacınız var ki kekimizi pişireceğiz. Şimdi ben size onu göstereceğim. Ee, kek kalıbı için mümkünse on sekiz santimlik bir kelepçeli kalıp olabilir. Ya da varsa böyle bir çember olabilir. Harika olur. Ama biz bugün her evde olan e, bildiğimiz e, kelepçeli kalıplarla yapacağız. Bunu şimdilik şöyle azıcık kenara alıyorum. Kutumuzun içinden bir yağlı kağıt çıkıyor. Bu yağlı kağıdı hem bunun altına kullanmak için, kalıbımızın altına kullanmak için hem de pastamızı yaparken tabanımız kirlenmesin diye kullanacağız. O yüzden şöyle katlıyorum. Bir parça kesiyorum. Şöyle yarısı gibi. Şunu hemencik şöyle kesiyorum.
Bunu kenara ayırıyorum. Burada önemli bir püf noktası var. Size bu pastayı anlatırken e, herkes evinde kek yapmıştır eminim. E, o yüzden bu pastayı yapmak da çok çok kolay. Sadece birkaç tane önemli püf noktası var. Onları söyleyeceğim. Kalıbımızı yağlamıyoruz. En önemli detaylardan biri. Çünkü kekimizin yukarı tırmanmasını istiyoruz. Eğer kalıbı yağlarsak kek istediğimiz kadar kabarmıyor. E, ve zaten bildiğiniz gibi vegan yaptığımız için içinde herhangi bir e, hayvansal gıda da olmadığı için bunu kabartmaya e, ihtiyacımız olan hiçbir malzeme kullanmıyoruz. Dolayısıyla te- sade, tertemiz, yağlanmamış bir kalıba ihtiyacınız var. Kekimizi yaparken e, ben şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Kutunun içinden çıkan paketleri ayrı ayrı bir ayırın. Bunların üzerinde kek diye yazar, kek malzemeleri, bunların üzerinde de krema diye yazıyor zaten. Ee, sizin paketin içinden çıkacak olan e, broşürde zaten hangi numarayı hangi zaman koyacağınızı yazdım. Ama burada seyrederken çok kolay olacak. Kasemizi önümüze alalım. Bir numaralı un karışımımızı böyle bir güzelce açalım. Bu arada çok önemli bir detay, hiçbir ölçüye ihtiyacınız yok. Buradan ne çıkarsak buraya dökeceksiniz, karıştıracaksınız, sonra pişireceğiz, bu kadar. Zeytinyağını da ekliyoruz. İçinden çıkan hurma suyunu da içeri dökeceğiz. Bir bardak suyumuz var tarifin içinde. Kakaomuz var. Beslenmenize göre bunu karar verebilirsiniz. Bunu koymak durumunda değilsiniz. Eğer bunu koymak istemezseniz bu bir ham kakao. Bunu koymak istemezseniz vanilya koyabilirsiniz. Ya da hiçbirini koymayabilirsiniz. Ben size ham kakaolu yapacağım. İçindeki bütün malzemeleri kullanmak için. Ee, ama yine dediğim gibi tamamen sizin keyfinize kalmış. Ham kakaoyu da bunun içine dökeceğim. Gördüğünüz gibi hiçbir ayırma vesaire hiçbir şey yok. Bunu da böyle döktük. Bu kadar şimdilik. Şimdi burada küçücük bir püf noktamız var. Bunu söylemek istiyorum size. Bunu aslında yaptığınız bütün kekler için de kullanabilirsiniz bu püf noktayı. Bütün her şeyi karıştırdıktan sonra kabartmak için kullanacağınız karbonat veya kabartma tozu var ya. İşte bunu en son eklerseniz ve de üzerine de bir kaşık elma sirkesini eklerseniz, yani bunu kabarması için aktive ederseniz, burada göreceğiniz gibi. Bunları yapmadan önce benim gibi fırınınızı alt üst çizgide yüz seksen derecede önceden ısıtırsanız kekinizi yapar yapmaz fırınıza atabilirsiniz. yüz seksen derecede bir saat pişecek bu kek. Dediğim gibi içinde herhangi bir hayvansal, özellikle yumurta kabartmak için yumurtamız olmadığı için içinin iyi pişmesi gerekiyor.
Vegan pastamızın kremasını yapacağız şimdi. Burada sadece bir süte ihtiyacınız var. iki buçuk bardak yani dört yüz yetmiş beş mililitre badem sütü olabilir, Hindistan cevizi sütü olabilir, yulaf sütü olabilir. Bu tamamen sizin tercihiniz. Sütümüzü tenceremize dökeceğiz. Sonra buraya altı numaralı un karışımımızı dökeceğiz. Tatlandırıcımızı, hurma suyumuzu dökeceğiz. Kremamız e, hissedeceksiniz zaten ağırlaştığı bir puding kıvamında olacak. E, zaten dibi de göz göz olduğunda şöyle gördüğünüz gibi paketinizden çıkan çikolataları ekleyebilirsiniz. Önemli bir püf noktası var. Bunu kabımıza aldıktan sonra kremanızı bu şekilde soğutursanız üzerinde çok e, sert bir kabuk oluşuyor. O kabuk oluşmaması için ve sonra pastada rahatlıkla kullanabilmeniz için evinizde bulunan bu streç folyolardan bu şekilde kremanıza değsin ve hiçbir yerden hava almayacak bir şekilde kremanızı kapatın. Pastayı yapmadan önce e, öncelikle yani kremanızı ve kekinizi bir gün önceden yapmanızı tavsiye ediyorum. Kekimizi pişirdik. Buzdolabında bir güzel soğuttuk. Kremamızı yaptık. Bu şekilde kapattık. Bunu da önce oda sıcaklığında sonra buzdolabında soğuttuk. Bugün doğum günü günü. Sabah bunları çıkartıyoruz, pastamızı birleştiriyoruz ve e, akşama yiyeceğiz. Kremamızı azıcık bir çırpacağız. Kekimiz bu şekilde çıkarttım. Kenarlarını düzgün bir şekilde bir bıçak yardımıyla e, dikkat ederek çıkartırsanız çok güzel olur tabii ki. İki tane yöntem var keki kesmek için. Bir, bizim kullandığımız profesyonel teller kullanıyoruz keserken. İkincisi de mümkünse varsa böyle tırtıklı bir ekmek bıçağı kullanarak kes-, kekinizi kesebilirsiniz. Burada tek yapmanız gereken dik bir şekilde durup e, keki yavaşça döndürerek kesmeniz. Ben kestim önceden. Sadece size göstereceğim. Yani şöyle yavaşça koyarak, hafif hafif döndürerek kesik kekinizi e, ikiye ayırabilirsiniz. Arzu ediyorsanız güzel kabardı bu. Sizinki de öyle olacak muhtemelen. Üçe bile kesebilirsiniz ama iki yaparsanız daha garanti olur dağılmaması için. Bu hani yırtmıştık yarım kalan yağlı kağıdımız. Ben bunu böyle ortadan ikiye kestim. Sonra bir daha kesiyorum. Bunu böyle bu şekilde dört parça şeklinde koyacağım. Bunu niye yapıyorum? Kremayı sürerken çevresine ister istemez dağılıyor, kirleniyor. Sonra bunları çıkartıp temiz temiz sunabilirsiniz diye.
Alt parçasını alalım. Ek malzeme alırken yazdığımız bir yarım bardaklık daha süte ihtiyacımız var diye yazmıştık. Ee, böyle bir kaba alabilirsiniz. Bir tane fırçayla kekinizi birazcık ıslatmanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla ıslatmayın ama güzelce fırça yardımıyla hafifçe ıslatırsanız daha lezzetli olacaktır. Kuru olmayacaktır. Keza kekiniz zaten kuru değil. Kremamızın bir kısmını, hatta yarısının kadarını buraya koyabiliriz. Ben hala spatula yerine kaşığın arkasıyla koymayı tercih ediyorum. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Daha güzel yayılıyor çünkü. Ya da bıçaktan yardım alabilirsiniz. Şimdi içine taze meyveler koyacağım. Şu anda muz zamanı olduğu için ben muz koyacağım. Şeftali gibi yaz meyveleri çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Aklınızda olsun. Bunu yaparsanız o zaman kekinizi kestiğinizde dilimler birbirinden ayrılmıyor. Bir bütün kalıyor. O zaman çok daha keyifli oluyor. Bunu dikkatli bir şekilde kapattık. İşte bu kadar. Kağıtları çıkarttıktan sonra süslemeye geçebiliriz. Ee, süslemeyi aslında bunu dolaba kaldıracağım şimdi ben. Birazcık dinlensin. Biz paketten çıkan süslerimizi hazırlayalım. Evet, dolapta dinlendirdiğimiz pastamızı e, şimdi süsleyeceğiz. E, burada iki tane malzememiz var süslemek için ama tabii ki siz serbestsiniz. Ne isterseniz onu yapıp yapın. E, ben e, paketin içinden dokuz numaralı e, vegan beslenmeye uygun yıldız kurabiyeler hazırlıyoruz biz size. Bunları gönderiyoruz. Bunları kullanacağım bugün ben. Ee, bir de cevizimiz var. Ee, cevizimizden önce önüne biraz ceviz koyacağım. Arkasına da kurabiyeleri dizeceğim. Şöyle yapalım. Şöyle koymak istedim bunları. Kurabiyelerimizi koyduk. Pastamızı süsledik. Paketin içinden çıkan süsleri ben sizin için birleştirmiştim. Bunu da arzu ederseniz bu şekilde pastamıza saplayabilirsiniz. Hadi Ham Yap'ın evde pasta yapma kitinin vegan olanını sizinle paylaştım. Vegan beslenenler ve besin alerjisi olanlar için afiyetle yiyecekleri bir pasta olduğunu düşünüyorum. Afiyet olsun, görüşmek üzere.